Hiç düşündünüz mü kediniz sizi nasıl adlandırıyor? Belki de size büyücü diyor. Çünkü her zaman evin sıcaklığı ve huzuru sizden geliyor. Veya iyi insan diyebilir. Çünkü onun yumuşak tüyleri ve mırıltıları sizin sevgilinizi anlatıyor. Kedinize göre siz aynı zamanda en güvenilir arkadaş, en sevgi dolu yuvanın kapısı olabilirsiniz. İşte kedinizin diliyle konuştuğunuzda aslında hayatınızdaki en özel isim, benim her şeyim oluyor. Kediler neden sürekli yükseklere çıkar? Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle yükseklere çıkmak kediler için doğal bir içgüdüdür. Avcı atalarından gelen bu alışkanlık çevreyi daha iyi gözlemlemelerini sağlar. Ayrıca yüksek yerler kedilere güvenlik hissi verir. Tehlikelerden kaçınmak ve rahatlamak için yükseğe çıkmayı tercih ederler. Bir diğer sebep ise merak. Kediler yeni yerler keşfetmeyi sever ve yüksek noktalar onlar için her zaman daha caziptir. Senin kedin en çok nerelere çıkıyor? Kediler bizi büyük kedi olarak mı görüyor? Kediler insanları büyük bir kedi olarak görmüyor ama kendileri gibi algılıyor. Yani bizi farklı bir türden ziyade ailelerinin bir parçası olarak kabul ediyorlar. Birbirlerine yaptığı gibi başlarını sürtüyor, kuyruklarını kaldırıyor ve bazen avlarını bile getiriyorlar. Kediniz size annesiyle iletişim kurduğu gibi miyavlıyorsa bu onun sizi özel gördüğünün bir işareti. Sonuç olarak kediniz sizi bir insan olarak değil, sevdiği ve güvendiği bir dost olarak görüyor. Kediniz bir hata yaptı diye onu cezalandırmak doğru değildir. Kediler yaptıkları davranışların neden yanlış olduğunu anlamaz. Ceza yerine istenmeyen davranışları görmezden gelip olumlu davranışları ödüllendirmek daha etkilidir. Örneğin yanlış yeri tırmalıyorsa uygun bir tırmalama tahtasına yönlendirin ve doğru davranışını ödüllendirin. Sabır ve sevgiyle yaklaşmak kedinizle sağlıklı bir iletişim kurmanın anahtarıdır. Unutmayın, kedinizin bütün dünyası sizsiniz. Kedinizi veterinere götüremiyor musunuz? Yalnız değilsiniz. Taşıma kabını birkaç gün önce çıkarın, içine ödül maması koyun. Oyun oynarken kabına alışmasına izin verin. Günü geldiğinde panik yerine merakla girsin. Gerekirse üzerini örtün, ortamı sakin tutun. Unutmayın, stres sizinle başlar. Sakin olun, o da sakinleşir. Kedilerin kusması ne anlama gelir? Kediler bazen tüy yumağı çıkarmak, hızlı yemek yemek veya mide hassasiyeti nedeniyle kusabilir. Ancak sık sık kusuyorsa bu mide rahatsızlıkları, parazitler veya daha ciddi sağlık sorunlarının işareti olabilir. Eğer kusma sürekli hale gelirse, kan içeriyorsa veya kediniz halsiz görünüyorsa mutlaka bir veteriner hekime danışmalısınız. Kedinizin sağlığını korumak için düzenli beslenme, tüy bakımı ve veteriner kontrollerini ihmal etmeyin. Kedinizin mama kabını temiz tutun. Kedinizin mama kabını düzenli temizlemezseniz bakteriler üreyebilir ve bu da mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Ayrıca eski mama kalıntıları kötü koku oluşturur ve kediniz yemekten kaçınabilir. Peki çözüm ne? Her gün mama kabını yıkayın ve haftada bir kez sıcak suyla dezenfekte edin. Böylece kediniz sağlıklı, mutlu ve iştahlı kalır. Unutmayın, temiz mama kabı, iyi sağlıklı kedi.
Kediyi tıraş ettirmek doğru mu? Kedileri tıraş ettirmek genellikle önerilmez. Çünkü tüyleri onları sıcak ve soğuktan korur. Ancak bazı durumlarda tıraş gerekli olabilir. Aşırı tüy dökülmesi, keçeleşmiş tüyler veya sağlık sorunları varsa bir veteriner veya profesyonel tıraş hizmeti ile yapılmalıdır. Özellikle uzun tüylü kediler yazın serinlemek için değil, tüy düğümlenmelerini önlemek için tıraş ettirilebilir. Ancak tamamen tıraş etmek strese neden olabilir. Kedinizin sağlığı ve konforu için en iyi seçeneği veterinerinize danışarak belirleyin. Kediler genelde yavrularını terk etmez. Ama halk arasında yaygın bir inanış var. Yavruya dokunursan kokun geçer. Anne onu reddeder. Bu tamamen doğru değil. Anne kedi kokudan rahatsız olup kısa süreli uzaklaşabilir ama çoğu zaman geri döner. Yine de en iyisi ilk haftalarda yavrulara elle temas etmemek ve anne ile bağlarını bozmamaktır. Bir anda evin içinde çılgınca koşmaya başlayan kedinizi gördünüz mü? İşte bu zoomies. Genellikle fazla enerjilerini atmak, stres ya da sadece oyun zamanı geldiği için olur. Özellikle tuvaletten sonra ya da akşam saatlerinde sıkça görülür. Endişelenmeyin, tamamen normal. Bu enerji patlamaları onların mutlu ve sağlıklı olduğunun bir işareti olabilir. Sadece etraftaki kırılacak eşyaları korumayı unutmayın.